Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillahi salaten ve selamen ala rasulillahi emma ba'd. Evet, yeni bir Kur'an-ı Kerim dersleriyle e, beraberiz. Şimdi harf ve hareke alıştırmaları yapacağız. Bu e, iki sütun halinde. İlk önce Arapça, sonra da Türkçe kelimeleri kelimeler üzerinde çalışacağız. İlk önce Arapça yazılmış, verilmiş kelimeyi Türkçe okunuşunu yazacağız. Sonra da e, Türkçe verilmiş kelimeyi Arapça e, harflerle yazmaya çalışacağız, harekelemeye çalışacağız. Evet, şimdi <clears throat> burada birinci kelimemiz örnek kelimede T harfi verilmiş. Türkçe'de T yazdık ve hareke olarak, ses olarak feta verilmiş T. E sesi verilmiş. T olarak okuduk. Ee, Arapçadaki yirmi sekiz tane harf var. Bu, bu yirmi sekiz harfin hepsi de ünsüz yani sessiz harflerdir. Bunları biz sesli ses vererek, sesli harf vererek e, okuma için harekelerden faydalanıyoruz. Üç tane harekemiz var. Fetha, kesra ve damme olmak üzere üç tane harekeden yararlanıyoruz. Burada fetha koymuş. İnce harfleri E, kalın harfleri A okutuyor. E, kesra da ince harfleri İ, kalın harfleri de I şeklinde okutuyor. Damme ise hepsini de kalın ince fark etmeden U sesini veriyor. Buradaki harfimiz Ra harfi. Harekesine bakıyoruz. Fetha koymuş. Ra harfinin bir özelliği fetha olunca kalın oluyor, kesra olunca ince okunuyor. Ra, ri şeklinde. Buradaki kef harfi Türkçe'de ve Arapçada sadece bu harfle gösteriliyor. Tek harf. Harekesi de fetha olunca K, T, Ra, K, T, R, K şeklinde okunuşunu yazmış olduk. Z, peltek Z. Türkçe'de tek harf var ama Arapçada peltek Z, iki tane, bir kalın bir ince. Bu ince olanı peltek. Bir de Z harfi var, kalın olanı peltek. Bir de normal Türkçedeki Z harfi var. Ra, Z'den sonra gelen, Ra'dan sonra gelen harf. Evet, Z Harekesi damme U koyacağız. Ses harfinin önüne U koyduk. Zu diye, zu peltek, zu diye okuduk. Bu H harfinden de var. Bir kalın var. Üç tane harf var. H. Bu ince H. E, kesra koymuş. İ okutuyor. İ ses vermiş. Hi. Zu, hi. Bu B harfi fetha koymuş. B. Zu, hi, B. Zu, hi, B şeklinde okuyoruz. Şimdi e, okunuşun karşısına yazalım. Zu, e, zu, hi, B şeklinde bu kelimeyi okuduk. Evet, diğer bir kelime burada mim harfi, Türkçe'de M harfi yani. Harekesine bakıyoruz, sesine E sesi vermiş, fetha konmuş. E verdik ince olduğu için. Nun, N harfi, Türkçedeki sessiz N harfi. Ses verilmiş, E fetha konmuş, N. Bu da ince. M, N. Ayn harfi A. Fetha konmuş, A okutuyor. Elif ince E okutur. Elif E, Ayn A. I. Elif de E, I şeklinde okunur. Evet, okunuşunu sağdan sola doğru M, N, A şeklinde yazalım. M, N, A şeklinde okuduk. Şimdi de diğer kelimemiz bu e, H. Bu noktalı H, hırıltılı H diyoruz biz buna. Harekesi Türkçe'de tek H olduğu için H yazıyoruz. Harekesi fetha, A kalın harf. H. T harfi Türkçedeki T bir tane var. Ee, harekesi fetha. Dolayısıyla E yazacağız. İnce harf. H, T. Bu mim harfi, Türkçe'de M harfi. Harekesine bakıyoruz. Damme, mu oldu. Okuyalım. H, T, mu. H, T, mu şeklinde okumuş olduk. Şimdi de okunuşunu karşısına yazalım.
H, T, M şeklinde yazdık. Evet, diğer kelimemiz A. A fetha olmuş. A okudu. B harfinin fetha konmuş ince E koyduk. B, A, B. Sin harfi S ince E koyduk. Biz harfin ince mi kalın mı olduğunu harfin e, isminden anlıyoruz. Sin diyoruz. İ sesi var. İ ince harflerde okun, okunan bir harf. O zaman demek ki sin harfi incedir. Fetha koyduğumuz zaman E sesini veriyoruz. Evet, e, toplu olarak yazacak olursak A, B, S şeklinde yazıyoruz. A, B, S. A, B, S. Dat harfi Türkçe'de D bir tane var. Del harfi, dat harfi. İkisi de D ile gösteriyoruz Türkçe'de. Harekesi damme, do, kalın. Da, do. Ra harfi kesre olunca ince demiştik. R'yi ince olduğu için i koyacağız. Ri, do, ri. B harfi fetha gelmiş. E koyduk. Do, ri, B. Evet, okunuşunu toplu olarak karşısına yazıyoruz. Do, ri, B şeklinde okuduk kelimeyi. Evet, diğer kelimemiz peltek kalın Z harfi. Z, Z. Türkçe'de tek Z olduğu için böyle yazıyoruz. Damme harekesi U koyduk. Z. Lem harfi Türkçe'de L. Harekesi damme, lu. Lu, lu. Mim harfi M. Harekesi fetha ince E koyduk. İ olduğu için. Zulüme, zulüme şeklinde okuduk. Zulüme.
B harfi harekesi fetha E koyduk. B. A harfi harekesi fetha A koyduk. B A. Peltek F harfi <clears throat> Sin, F ve Sat harfleri. Üç tane S harfi var Arapçada. Bu peltek ince. Fetha konmuş. F, F, B, A, S şeklinde okuduk. B, A, S. B, A, S. Evet, Ra harfi koyduk. Harekesi damme U koyduk. Ru. F harfi, bu nedenle harfleri tanımamız gerekiyor. Harekesi kesra, I, Fi, Ru, Fi. A neydi? Fetha olunca A yazıyorduk. Ru, Fi, A şeklinde okunuyor. Okunuşunu karşısına yazalım. Ru, Fi, A. Rufi, A şeklinde okuduk. Evet, Gayn harfi yumuşak G deniliyor buna Türkçe'de. Şöyle de bir üzerine çizgi çiziyoruz. V harfi bağ derken. Evet, harekesi fetha bu kalın harflerden biri. Gayn dediği zaman orada A var. Ga, fetha Ga okunuyor. Ga, Ra harfi Türkçedeki R harfi. Fetha koyduk. A okuttu. Fetha'da kalın oluyor bu. Ra, Ga, Ra. Bu B harfiydi. Fetha koyduk. E, Ga, Ra, B. Ga, Ra, B şeklinde okumuş oldu. Yazalım. Evet. Ga, Ra, B. Ga, Ra, B. Evet. Peltek R ince. Efendim harekesi damme. Zu. Zu. Peltek. K harfi kef. Harekesi kesra. Ki. Zu ki. Ra harfi harekesi fetha A. Zu ki ra şeklinde okumuş olduk. Şimdi yazalım.
Zukira. Evet. Kef, K harfi. Türkçe'de ve Arapçada da bir tane K var. Kef hareket fetha olunca E koyduk ince. K, T harfi harekesi damme U koyduk. Tu, K, Tu, M harfi harekesi fetha E koyduk. K, Tu, M şeklinde okuduk. Okunuşunu da yazıyoruz. K, Tu, M. K, Tu, M. Evet, bu aynın ince elif harfi. Ta, bu kalın T. Ama bunun Türkçe'de T var, tek T. Harekesi damme, U, Tu, Tu, kalın. Ta, I, Tu. F harfi Türkçe'de, Arapça'da tek harf. Harekesi kesra, fi. Tu, fi. Bu da E harfi. Harekesi fetha olduğu için bu E. Aynı olsaydı A olacaktı. Bu elif olduğu için E oldu. Tu, fi, E. <clears throat> Okunuşunu toplu olarak karşısını yazıyoruz. Tu, fi, E. Tu, fi, E şeklinde oku. Evet, şimdi Arapçadan Türkçe okunuşunu göstermiş olduk. Şimdi de evet, şimdi de Türkçeden Arapça harf, Türkçe bir kelimeyi Arapça harflerle yazmak. Örneğimiz Cem, Cemile, Cemile. Buradaki bu kelimedeki ünsüz harfleri bulacağız. Arapçadaki harfler hep ünsüz ya. E, bu E, I, E'lere harekelerle belirtiyoruz. C, tek C var, cim. M, tek M var, mim. L, tek L var, lem yazıyoruz. C yazdık. Harekesi E vermek için fetha koyduk. C. Mim'i yazdık, M'yi. E, İ okutmak için, mi demek için harekesini kesre koyduk. Mi. Lem harfini de L harfini de lem olarak yazdık. L olduğu için E sesini vermek için fetha koyduk. C, Mi, L şeklinde Arapça olarak yazmış olduk. Evet, N e, sessiz harf, Cim, C sessiz harf, B sessiz harf. Nun, Cim, ve B harfi, ses harfler bunlar. Sağdan sola doğru yazıldığı için ilk önce N'den başlayacağız. Sağdan yazmaya. N harekesi ne olacak? E olduğunu göre fetha koyacağız. N. Cim'in harekesi I olduğunu göre önünde C okutturmak için e, kesra koyduk. B harfine de fetha koyduk. N, C, B şeklinde okumuş, e, yazmış olduk. Necibe Türkçe kelimeyi Arapça harflerle yazdık ve harekelerle sesini verdik. Evet, kef, K Türkçe tek e, kelime, Türkçe'de de Arapça'da tek harf, sessiz L harfi, lem, M harfi, mim. Buraya yazdık. K, fetha koyduk. K okuttuk. Lem harfini kesra koyduk. Li oldu. K, li. Mim harfini fetha koyduk. M. K, li, M şeklinde Arapça olarak yazmış olduk. Evet, kaf, lem ve mim harfleri var. Yani kalemi derken kaf harfi iki noktası var. Lem harfi ve mim harfi. Harekeler, harekesini veriyoruz. Kaf kalın harf. K deyince, kaf deyince A var orada kalın. K demek için fetha verdik. K, lem harfi ince, E vermek için fetha koyduk. L, mim harfi ince, İ, mi diye okutmak için kesre koyduk. Mi. K, L, Mi şeklinde Arapça harflerle yazmış olduk. Evet. D sessiz harf, Vav ve sessiz harf ve sin sessiz harf. D, Del, Vav tek harf zaten ve sin ince.
Evet, buraya yazdık sağdan sola doğru. D yazdık, V yazdık ve Sin yazdık. Sağdan sola doğru yazıyoruz. D'nin önünde E olduğuna göre D'yi D diye okutmak için fetha koyduk. D. V harfine de fetha koyacağız. V diye okutturacak. D, V. Sin harfini de i okutmak için C. Fet kesra koyduk. D, V, C şeklinde e, Arapça harflerle yazmış olduk kelime. Evet, K ince, D ince ve M, M ince. Bu tek harf var Arapçada kef, D, del ve mim harflerinden oluşuyor. Şurada harekesini verelim. K diyebilmek için fetha koyduk. K. D demek için kesre koyduk. D. M'nin üzerine de e, altına da kesre koyduk. Mi oldu. K, D, Mi. K, D, Mi şeklinde yazmış olduk. Evet. H, H, E, V, S, N harfleri. Ee, şurada iki gözlü H var. Ee, V harfi var. Sin harfi var. Ve Nun harfi var. Harfleri bu şekilde belirledik. Şimdi bu harfleri hareket vererek e, okutacağız. H fetha koyduk. V harfine de fetha koyduk. V. Sin harfine kesre koyduk. C. H, V, C. Nun harfinde fetha koyduk. N. H, V, C, N. H, V, C, N. Evet, oldu. Evet, şu bu kelimedeki T, N, K, S harfleri sessiz harfler, altını çizdik. Bu sesleri, sesli harfleri de hareketlerle vereceğiz. T harfi normal B, T. Nun harfi N, Nun harfi kef, K harfinde kef harfi, ve sin harfi. Üç tane dişi var. Evet, yazdık. T harfinin önünde E var. Fetha vereceğiz. T diye okumuş olduk. N harfine fetha koyacağız. N diye okuyacak, okutacak. T, N. K harfini de, Kef harfini de fetha koyduk. K. T, N, K. S harfini kesra koyduk. C okuttu. T, N, K, C şeklinde yazmış olduk. K, R, R harfi ve M harfleri ses harfler. K harfi kef, M, R harfi, R harfi de Ra ve Mim harfi var. M. Bunu harekelerle e, okuyacağız kelimeyi. K demek için fetha koyduk. K. Ri demek için kesra koyduk. Ri. M demek için fetha koyduk. M. K, R, M şeklinde okumuş olduk. Yani Türkçe bir kelimeyi Arapça harflerle yazmış olduk. Evet, bu kelimede de K, L ve M harfleri var. Kef, Lem ve Mim harfleri var. Harekesini veriyoruz. Ki demiş kesra, li demiş kesra, mi demiş bu da kesra. Ki, li, mi şeklinde, kilimi şeklinde yazmış olduk. Arapça harflerde. Evet, no, N harfi nun, Ra harfi var. R harfini Ra harfi yazıyoruz. Y yılan gibi iki noktası. Evet, şimdi nu demeyi için damme koyduk. N'nin üzerine nu oldu. Ri okutmak için kesre koyduk. Ri, nu, ri. Y okutmak için de fetha koyduk. Y. Nu, ri, ye şeklinde yazdık. Evet, sabunu sa dediğimiz için sat harfiyle yazmamız gerekiyor. Bu sat.
Bu B harfi, bu da N harfi nun. Harekeliyoruz. Sa, fetha koydum. Bu deme için damme koydum. Sa bu. Nu deme için de damme koydum. Sa bu nu. Sabunu. Sabunu. Evet, son kelimemiz sin, S, N burada sessiz harf. Nun, Gayn, yumuşak G dediğimiz noktası var. Evet. C kesra koyduk. S'yi C okuma için, I okuma için. C. N'yi de E okuma için fetha koyduk. N, C, N. G, G'ını da kesra koydum. Kesrayı şu kelimenin asıl yeri üst kısmıdır. Şu alttaki kuyruğudur. Bu kelime içerisinde geldiği zaman bitişik yazılmada bu kuyruklar kopar. Şuraya koy, koyabiliriz yani. Sineği, sineği. Türkçedeki sineği, bu sineği oldu. Evet. Bu dersimizi de burada bitirdik. Allah'a emanet olun.